Fed'in şu anda iki başkan adayının öne çıktığını görüyoruz aslında. Kevin Hassett ve Kevin Warsh adayları var. Şimdi bir yandan da Amerika Başkanı'nın Trump'ın açıklamaları da var. İşte gelecek başkan sürekli faiz indirecek şeklinde. Tam da bu açıklamalar olurken bu iki tane güçlü profilin, adayın biraz inceleyelim istiyorum. Nasıl adaylar sizce bu adaylar?
A B D Başkanı Trump faiz indirimi istiyor. Yani o net, hatta F E D toplantısından sonra kendi sosyal medya hesabında Fed'in faizlerinin daha aşağıda olması gerektiğini de söylemişti. Yine işte Fed'in işine karışmaya devam ediyor aslında. Oradaki algıyı sürekli canlı tutuyor. Şimdi Kevin Hassett ve Kevin Warsh aslında hem benzer hem de biraz farklı profiller. Yani ben Kevin Warsh'a baktığımda merkez bankacılık geçmişi olan, Fed içinden gelen tecrübeli bir finans sektörü oyuncusu olduğunu görüyorum. İşte merkez bankacılık tecrübesi de var. Kevin Hassett'a baktığımızda biraz daha Trump yönetimine ve politikalarına güçlü bir bağı olan bir profil olarak görüyorum. Ve Trump'ın da aslında en güçlü adaylarından biri. Hassett çok fazla Trump'ın adamı olarak görülüyor piyasada. Ama Warsh daha akademik kimlik olarak daha tecrübeli ve işte F E D kültürüne bağlı olan bir başkan adayı olarak gözüküyor. Sanki yani tek bir adaydansa biraz bu aday tartışmalarını dengelemek için Kevin Warsh'u öne çıkarmış gibi gözüküyor. Ben Kevin Warsh eğer aday gösterilirse, yani aday değil de başkan olarak gösterilirse Fed'in Powell dönemindeki gibi daha kontrollü gideceğini düşünüyorum. Hassett gelirse de ne yapacağının çok belli olmayacağı bir başkan adayı gibi görüyorum. Ve Hassett'a bence piyasa biraz sert tepki verecektir. Özellikle değerli metaller tarafındaki yükselişin devamı daha da gelebilir eğer Hassett başkan olarak gösterilirse. Warsh aday gösterilirse piyasa daha dengede duracaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde bir gözlemim var her iki adaya karşı.